Bu dersimizde kullanıcının mobil cihazındaki mikrofona nasıl ulaşırız ve tanımlarız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle bu chapter içerisindeki tüm konuları kapsayan ekranımızı hemen tanıtarak devam edelim. Bir logomuz var. Herhangi bir şekilde kullanmayacağız. Bir görselimiz var. Bunu da kodlarımızın içerisinde kullanmayacağız. Bir text alanımız var. Bu text alanımızın adı txt dosyası ve kayıt sırasında ne kadar kaydettiğimizi burada saniye olarak tutturacağız. Bir tane butonumuz var. BTNS isimli bir butonumuz var. Bu butonumuzun içerisinde farklı ekranlarımız var. Bunlardan birincisi Record isimli label'a ait. İkinci ekranımız Finish, yani kaydı durdurmak için kullanacağımız bölüm olacak. Üçüncü keyframe'deki butonumuz ise play işlemini yapacağımız ve play label'ına sahip olan bir keyframe'imiz. Son keyframe'imiz ise stop, yani play işlemini durdurmak görevini vereceğimiz stop butonumuz olacak. Dördüncü. Diğer butonumuz ise Save BTN Instance Name'ine sahip olan butonumuz. İçinde herhangi bir şey yok. Sadece buna basınca video kaydettiğimiz ses dosyasını direkt fiziksel olarak SD karta veya kullanıcının cihazındaki fiziksel hard diske kaydedeceğiz. Öncelikle mikrofon desteğini kontrol etmek lazım. Kullanıcının kullandığı mobil cihazlarda mikrofon desteği var mı yok mu, bunu mutlaka kontrol etmek lazım. Yani şu ana kadar gördüğümüz eğitim içerisinde hep fiziksel bir cihaza, elektronik malzemeye ulaşmaya çalışırsak bu mikrofon olacak. Sonraki eğitim, sonraki chapter'da kamera olacak. Bu tip işlemleri yapmak için veya sensörlere ulaşmak için mutlaka bunların desteğini kontrol etmemiz lazım ki uygulamamız içerisindeki yönlendirme işlemini rahatlıkla yapalım. Eğer kullanıcının bilgisayarında, cihazında mikrofon yoksa, mikrofon desteği yoksa ve siz bir ses kaydedici uygulaması oluşturmuşsanız sizin uygulamanızı kullanmasının hiçbir manası yok. Zaten kullanamaz. Bunu kullanıcıya bilgilendirmek için mutlaka bu kontrolü yapmanız gerekecek. Hemen birinci keyframe'i seçip ActionScript panelini açarak öncelikle mikrofon kontrolünü yapalım. Kontrolü koşullu ifade olan if ile yapıyoruz. Mikrofon sınıfı içerisinde is supported dediğimiz andan itibaren direkt mikrofon varsa true, mikrofon yoksa false değerini bize döndürecek. Eğer if'in içerisi çalışıyorsa biz artık mikrofon var diye düşünerek uygulamamıza devam edebileceğiz. Mikrofon sınıfını da statik sınıfı da import etmemiz lazım. Tekrar yazdığımızda enter yaparak mikrofon sınıfımızı import edilmesini sağlayabiliriz. Sonraki dersimizde artık ses kayıt etmek işlemi nasıl yapılır, bu konuyu inceleyerek devam edeceğiz.